Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Murat Hoca. Şimdi sizlerle beraber Mayıs ayının örnek sorularını çözeceğiz. Öncelikle başlamadan önce sevgili değerli arkadaşlarım, büyüklerim, şimdiden bugün Ramazan Bayramı biliyorsunuz. Herkesin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, mutluluklar ve esenlikler diliyorum. Herkese, ailelerinize canı gönülden selamlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet. Birinci sorumuz. Evet, soruya bakmıyorum. Yukarıdaki öncülleri okumayacağım. İlk önce yapmam gereken tek bir şey. Soru kökünü okuyup anlayabilmem. Which of the following doesn't have an answer in the table above? Evet, yukarıdaki, değil mi? Evet arkadaşlar, yukarıdaki tabloda cevabı olmayanı soruyor bana. Does not have answer. Cevabı olmayanı soruyor bana. Bakalım. Önce bir göz gezdiriyorum. Neler varmış burada? Going trekking, cycling, drinking something at a cafe. Hangi günler yapılacakmış bunlar? Monday, Wednesday and Saturday. Invitee, yani davet edilen kişiler kimler? Sally davet edilmiş, Jane davet edilmiş, Mary davet edilmiş. Kimler katılacak, kimler katılmayacak ise davetlilerin, davet edilenlerin cevaplarına göre hareket edeceğiz. Sally ne demiş going trekking Monday için, on Monday için? I would love to but I can't. Gelmek istiyorum ama gelemem. Yani gelemeyeceğim daha doğrusu. Bir sebep var mı? Yok. There is no any reason. Okay. Second one. Yeah, why not? Jane said, yeah, why not? Jane ne demiş? Evet, neden olmasın? Evet, kesinlikle katılacak demektir bu. Diğeri ise Mary ne demiş? Sure, it sounds great. Evet, kulağa müthiş, kulağa harika geliyor. O yüzden ben bunu anlayabilirim. Sadece bir kişi katılmayacak arkadaşlar. O da mazeretini bildirmemiş bize. But I can't, bir sebep yok. Giving reason yok arkadaşlar ortada. Making excuse yok ortada. O yüzden bir bakacağım. Bakalım şıklarımız ne diyor? Birinci soru. Which activity is at the weekend? Hangisi hafta sonudur? Saturday hafta sonu. Saturday hafta sonu. Drink something at the cafe. Evet. Neymiş? Belli. Cevabı var. Nerede? Bir kafede bir şeyler içecekler. Second one. When does Alice want to ride a bike? Evet. Cycling var arkadaşlar burada. Wednesday. Burada da zamanı vermiş bize. Who refuses the offer giving a reason? Oh. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi burada mesela ne diyor bana? Kim reddetmiş? Evet. Refuse var. Bakın refuse var burada. Ama arkadaşlar given a reason diyor size. Sebep bildirerek gelmeyen var mı? Sebep bildirerek reddeden var mı? Yok. Yok. Sebep bildirerek reddeden olmadığı için cevabımız C olacak arkadaşlar. Teşekkürler. Evet, ikinci sorumuza geçelim.
Çok güzel bir soru arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz COVID-19 arkadaşlar. COVID-19 biliyorsunuz dünya genelinde var olan, şu an mücadele ettiğimiz büyük bir problem. Coronavirus. Evet. Bakalım bununla ilgili bir soruya yer vermişler. Evet arkadaşlar, soru köküne bakıyorum önce. Tim. Aa, soru kökü yok. Direkt Tim demiş. Peki. Demek ki cümleyi tamamlayacağız. Bakalım, tamamlayalım cümleyi. Bir bakalım burada neler var aktivitelerde, neler yapılmış, neler. Monday, Tuesday, Wednesday. Monday, listening to my favorite band. Evet, en sevdiği müzik grubunu dinliyormuş pazartesi günü. Tuesday, salı günü Fransızcasını geliştiriyor. Wednesday, trying new recipes with my mom. Annesiyle yeni tarifler deniyor. Perşembe günü playing chess with my daddy. Babasıyla satranç oynuyor. Watching a pop concert. Evet, bir konser, pop konserini izliyor televizyondan ya da bilgisayardan. Joining an online drawing course. Evet, bir çizim kursuna gidiyor arkadaşlar. Ve pazar günü de resim. Resme katılıyor ya da resim yapıyor arkadaşlar. Buna binaen şıkları okuyarak eleyeceğiz bu tür sorularda. Tim spends time only with his mom. Sadece annesiyle vakit geçiriyor. That's true. No. Babasıyla da chess oynuyor. Satranç oynuyor arkadaşlar babasıyla. Peki, listens to music only once a week. Haftada sadece bir defa müzik dinliyor. Evet, bir defa dinliyor ama bir de konser izliyor arkadaşlar. Hem pazartesi hem cuma günü. Ya konseri müziksiz izleyemez ki. Yani konser bu. İlla ki izleyip bakacak. Evet. O yüzden B'yi de elemiş olduk. C'ye bakıyorum. Studies two different language. Language, no. İki farklı dil mi çalışıyor? Hayır. Sadece Fransızca çalışıyor. Bu da olmadı arkadaşlar maalesef. Does art at the weekend. Hafta sonu sanatla, resimle uğraşıyor. Doğru mu? Evet arkadaşlar. Hem draw hem çizim hem painting arkadaşlar. İkisi de sanat dalına girdiği için cevabımız Denizli olacaktı. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Wow, güzel bir soruya benziyor. Evet, iyi bir soru. Önce okuyalım bakalım soru kökümüzü. According to the information above, which of the following should they choose? Hangisini seçmeliler? Yukarıdaki tabloya göre hangisini seçmeliler? Kim bunlar? Amy and Pam wants to join a cooking course together. Beraber bir yemek kursuna katılıyorlar gördüğünüz kadarıyla. Sonra ne oluyor?
Oh, different desserts and salads. Farklı tatlılar ve salatalar hazırlamayı deniyorlar, yapıyorlar. Both of them want to spend less than $70 for the course. İkisi de arkadaşlar en önemli öncülerden biri. İkisi de 70 dolardan az para harcıyormuş. Öyleyse ben aşağıdaki kitchen skills'lerde, kurslarda daha doğrusu, bu kurslarda ödenen, kişi başı ödenen miktarın 70 dolardan az olmasını temenni ediyoruz. Onu bulmamız lazım. Bakalım. 75. Hemen eliyoruz. Hemen. Vakit kaybetmeden hemen eleyeceğiz arkadaşlar. Doğru mu? Eleyelim. Eledim. 70 dolar olduğu için eledim. Pekala, devam edelim arkadaşlar. Sonra ne olacak? Başka yok. Diğerleri hepsi 70'in altı olduğu için 3 şık da benim için kalır. Peki. Bakalım sonra M is available between 5th and 12th July. Evet. Arkadaşlar 5 ve 12 Temmuz arası müsaitmiş. Pam ne zaman? Pam de ayın 10'unda okulda olması gerekiyor. Okulda olmak zorunda Pam. Öyleyse ben tarihler arasına dikkat edeceğim. 10 ve 10'un üstünü de eleyeceğim arkadaşlar. 10 ve 10'un üstünü de eleyebilmem için bakacağım. Şu an bakıyorum. 5 ve 9 sıkıntı yok. 6 ve 8 sıkıntı yok. Ama 7, 11 evet bizim için sıkıntıdır arkadaşlar. Çünkü Pam'in ayın 11'inde değil ayın 10'unda okulda olması zorunda. Okulda olmak zorunda. Peki. Bakalım sonra artık ayırt edebilmem için ücret okey. Tarihler okey. Burada artık ilgi alanlarına bakacağız. Desserts and salads demiş arkadaşlar size. Tatlılar ve salatalar. Pasta House arkadaşlar. Bu makarna. Makarnayla konumuzun bir alakası yok. Makarnayı da elemiş olduk. Cevabımız Chocolate World olacak. O da hangi şıkkımızda var? Kurs 3. Kurs 3 daha doğrusu, evet. O da cevabımız Ceyhan olarak değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Evet. Silelim buraları tekrardan net bir bakış açısı yakalamak adına. Evet. Dördüncü sorumuza geldik. Bu arada kurs 3 dedim arkadaşlar, farkında mısınız? Yani bizim özellikle de ülkede arkadaşlar bu çok fazla, değil mi? Çok fazla. Mesela yıllardır hep MP3 olarak seslenmemiz gerekirken arkadaşlar MP3, hep böyle rakamları Türkçe söyleme alışkanlığımız var. Buradan da buna bir dikkat çekmek istemiştim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Dördüncü sorumuza geliyorum şu an. Which information on the ticket is not correct according to the conversation above? Evet. Yukarıdaki verilen bilgilere göre biletin üzerinde değil mi arkadaşlar? Biletin üzerindeki bilgilerden hangisi doğru değildir? Hangisi yanlıştır? Bakıyorum.
Seni bir şekilde bakalım. Hello, Scott is speaking. How may I help you? Hi, I would like to book. Arkadaşlar, book kelimesini unutmuyorsunuz. Rezerve etmek ayrıca, tamam mı? Book a ticket for a jazz concert. Sure, which one do you prefer? August 21st or August 25th? Evet. Tarihleri vermiş bize. Burada biletin üzerinde 20, 25 yazıyor bu arada. August 25. Burada arkadaşlar otomatikman 25 Ağustos doğru. Öyleyse date doğru. Nerede date? Date doğru. Burada bir sıkıntı yok. Bize yanlış olanı soruyor. Sonra could I have your name and phone number, please? Tina White. My phone number is blah blah. Can I learn when the concert starts? Evet. Şimdi konserin başlama zamanı. Burada 7 ile 11 demiş arkadaşlar bize. 7 ile 11 görüyorsunuz. 7 ile 11. Bakıyorum, it starts at 7 p.m. Doğru. Sonra and it is 3 hours long. 3 saat sürecek. 7 plus 3 kaç eder arkadaşlar? 10 olması lazım. 7 artı 3 10 eder. Öyleyse bu konserin 10'da bitmiş olması lazım. Peki Wood Center, yer Wood Center, burası da doğru arkadaşlar. 3 saat süreceği için öyleyse 7 ile 10 arası. O yüzden time problemlidir benim için. Saat problemli. O yüzden cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Pekala. Devam edelim. Beşinci soruya bakıyorum. Güzel bir soruya benziyor arkadaşlar. Evet, güzel ve yoğun bir soruya benziyor. Bakalım, önce soru kökümüzü okuyalım. According to the information above, which of the following is correct? Hangisi doğru? Bu kadar. Çok fazla yoğun tempoda çeviri yapmanıza gerek yok. Hangisi doğru? Evet. Mary and her friends spent most of their free time on the net at the weekends. Here is some information about what they do and when they are online ifadesi var arkadaşlar. Bakalım bunlar boş zamanlarını nette geçiriyorlar ve bakalım neler yapıyorlarmış arkadaşlarıyla beraber Mary. Mary keeps in touch with her friends on the net. Bir, Mary kesinlikle nette arkadaşlarıyla iletişim kurmak için nete giriyor ve bu yüzden interneti kullanıyor. Burada biriz arkadaşlar. Second one, one of them takes an online foreign language course. Evet, bunlardan onlardan biri de, bu arkadaşlardan biri de arkadaşlar, yabancı dil kursu alıyor online olarak. Peki, bu da ilginç. Evet, two of them use the net for the same purpose. Aynı amaç için interneti kullanan iki kişi var. Bunlardan iki kişisi de aynı hedef, aynı amaç için kullanıyor. Bakalım arkadaşlar, öyleyse burada iki tane öncül, iki kişinin yaptığı iş kesinlikle aynı olacak ve tam net olarak bilmem gereken bir şey, biri dil kursu ve diğeri de Mary arkadaşlar. Mary de arkadaşlarıyla iletişim kurmak için interneti kullanıyor dedi bize. Bakalım. Mary'e bakalım, sending mails. Mail gönderiyormuş.
Following her favorite series. Evet, favori dizilerini takip ediyor. Using social networking sites. Evet, sosyal medya kullanıyor. Chatting online. Bu daha kulağa sıcak geliyor. Chatting online, chat yapmak arkadaşlar. Konuşmak. Evet, bu güzel. Denizli kalsın elimizde. Bakalım. Bunlardan biri de dil kursu alıyordu. Var mı dil kursu? Bakıyorum. Oh, her şey var burada. Doğru. Peki başka dil kursu alan var mı? Tamam, zaten bu da dil kursu alıyormuş arkadaşlar. Öyleyse zaten A'yı eledik. Bakalım dil kursu. Evet, studying Spanish. Studying Spanish, learning French, practicing Italian. Burada arkadaşlar buraya kadar tamam. B, C, D şıkkında okeyiz. Ama biliyorsunuz favori diziler olduğu için B'yi eledik. Mary için çünkü sadece arkadaşlarıyla. Using social networking sites, buradan arkadaşlar iletişim kurabilir. Ama bir bakalım şimdi C ile D arasında kaldık. Learning French. Diğer ikisi de aynı olacaktı dedik. Diğer ikisi de aynı amaç için interneti kullanıyor. Rose da Ashley kaldı. Burada Rose reading a books demiş arkadaşlar. Checking bank accounts demiş. Ya farklı şeyler bunlar. Ama doing online shopping ile ordering what she needs aynı şey. Online alışveriş yapmaktır arkadaşlar. Değil mi? Sipariş etmektir gibi. Bu ikisi de aynı şekilde olduğu için cevabımız otomatikman Denizli olacaktı arkadaşlar. Evet. Bu kadar. 5 soru yayınlanmıştı. Biz de 5 sorumuzu çözmüş olduk beraberce sizlerle. Umarım arkadaşlar LGS sınavında güzel bir başarı elde edersiniz. Ve LGS'ye hazırlanan öğrencilerimiz varsa etrafınızda bu videoyu lütfen paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyorsunuz. I love you everybody and see you later. And please take care yourself. Have a good day. Bye bye.